Ha, evet evet, bir türlü çatlayamadılar ya. Burada bekliyoruz öyle sabahtan beri. Ha bak bak, çıtırdamaya başladılar. Bak çatlıyorlar. <laughs> Hadi hadi çıkabilirsiniz yumurtanızdan. Ha, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Aa, kırıldı çıktılar. Ay hepsi çiçek gibi. Şunlara bak. Nasıl da fısıldıyorlar. Hadi evimize götürelim şunları.
Hemen şöyle yukarı çıkalım. Burası neresi böyle? Oha! Oha! Kovan! Gökyüzü! Aa, çok iyi! Ha? Ha? Aa, kanatlarım! Aa!
Fakir, fakir uyan. Uyan hadi. Uyan. Maşa, fakir uyandırmaya çalışıyorum. Dursana.
Nasıl duruluyor? Ben bir türlü duramıyorum. Bal. Boğuluyordum. Ay, az kalsın boğuluyordum.
Oha! Çok iyi! Bu ne?
Bu bal. Tadına baksana.
Ha? Tamam. Hadi. Aa, ne oluyor? Bu ne?
Ulan kalkmazsan eğer okulu kaçıracaksın fakir.
Aa evet doğru fakir, okula gitmemiz gerekiyor.
Ben kraliçe arınız. Ben size ne dersem o olur.
Ay, şuna bakın. Maşa, hani nerede elmaslar?
Elmaslar yok fakir amca. Sen de kandırmasaydın bu yere gelemezdik. Şu şişko ayıyı da dinleyemez. Biri bana şişko mu dedi? Anam! Ay, iş üstüme kaymasın. Enes, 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 Enes dedi size şişko. Maşa. Kusura bakma Enes amca.
Kraliçe arım.
Cezalısın. Şimdi 3 öğrenci seçiyorum. Bu öğrencilerden birisi sınıfın ve bu arıların başkanı olacak. Ve sizi yönlendirecek. Ano, ano, Fakir amca, Fakir amca sen olmayısın bu. Kesinlikle sen olmayısın.
Ne olmalıyım Maşa?
Ana o duymadın mı? Duymadın mı Fakir amca? Kulakların sağır mı? Kıyayı çayı burada bir başkan seçecekmiş. Eğer sen başkan olursan bizi sürekli dışarı çıkarırsın. İstediğini yaptırabilirsin.
Ha? Çok doğru, doğru.
Gönüllü olmak isteyen var mı?
Ben olmak istiyorum.
Yaşa be, işte bu be.
Ben olmak istiyorum.
Ya ya ya, şa şa şa, fakir fakir çok yaşa. Ha? Ha?
Maşa birazcık tamam, çok iyi, çok teşekkür ederim desteklediğin için ama Daha bir şey yok ortada.
Tamam.
Bugün bu üç arıcı üç oyundan geçecek. Ve üç oyunda da başarılı olan bu grubun başkanı olur. İlk oyununuz kovanın etrafındaki çiçeklerden en fazla poleni toplayan kazanır. Herkes yerlerine. Hadi bakalım. Arı kovanına bal getirin.
Fakir hadi.
Oyun desteğe ihtiyacı var Enes amca. Gidiyorum.
Ay bilemedim ya.
Ay bakayım sana bir tekme.
Hadi. Hadi. Allah kanatlarım çalışmıyor. Hadi. Ay. Aha. İşte bu. Kanatlarım çırpmaya başladım. Gidin. Şimdi hemen hemen şöyle bütün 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 çiçekleri toplamalıyım. Hop bunların hepsini polen yapacağım. Hop topla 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 topla. Hop topla topla. Hop şöyle şunları. Ah, bir dakika ne yapıyorsunuz? Durun bir.
Topla topla topla.
Topluyorum topluyorum.
Ay durun burası benim bölümümdü.
Oo çok yavaşsın çok yavaşsın. Daha yeni var oldun.
Ha, durun ya. Benim taraftaki bütün çiçekleri topladınız. Aa, hepsini gitti.
Ağlama ağlama. Ağlarsan kaybedersin.
Aa, hayır ya. Aa, burası bitti. Allah'ım dur şunları alayım bari bunları unutmuşlar. Hop.
Enes amca.
Ne oldu Maşa?
Enes amca gel buraya, takip et beni.
Nereye gidiyorum?
Fakir amcama yardıma tabii ki de. Çabuk gel beni takip et.
Maşa nereye gidiyorsun?
Ah, sonunda bir yer buldum. Burası çok daha iyi. Bir sürü çiçek var. Tamam bunları toplayalım diğer arılar gelmeden.
Alo alo. Eşek ayıları, eşek ayıları kovada saldırıyor. Eşek ayıları kovada saldırıyor. Yardım edin.
Ne? Sakin ol küçük arı. Tamam tamam. Hemen yardıma gideceğim.
Koşun koşun bir bakın bakayım. Ben burada bekleyeyim sizi diye izle.
Hemen gidelim hemen gidelim.
Alo gitti gitti gönderdim gönderdim. Enes amca, Enes amca gel buraya gel buraya. Şuradaki çiçekleri toplayayım.
Ne? Buradaki çiçekleri ne yapacağız Maşa?
Alo akılsız mısın Enes amca? Fakir amcama yardım edeceğiz. Buradaki çiçekler ayılayın topladığı çiçekler. Bunlar hem kaliteli hem daha iyiler. Bunların hepsini fakir amcama vereceğiz ve oyunda kazandıracağız ona. Hop. Au. Artık. Ay burada da var. Burada da topla. Hop. Enes amca sen de şuradakileri al bakayım. Ben de topla.
Arka taraftakileri.
Ha şöyle toplayalım. Burada ne yapıyorsun küçük arı?
Ah, sadece Maşa'yla. Ha? Maşa nerede?
Burada bir tek sizi görüyorum. Bu yaptığınız büyük bir ceza yedirecek size.
Aa, bakın Maşa arkanızda.
Hani bir de beni kandırmaya
çalışıyorsun. Başınız büyük belada. <laughs> Kusura bakmayın Enes amca.
Of ya, ne yapacağım ben şimdi?
Fakir amca. Ay bakayım sana ya. Bunları vereceğim.
Aha! Maşa bunları nereden buldun?
Ay bakayım, ay bakayım. Şunları da ay. Oh, bunları da vereyim. Ay bakayım bunları da. Oh, oh, yetti mi? Yetmez. Ay biraz daha vereyim.
Nereye gidiyorsun Maşa, bunlar ne? Oha!
Ay bakayım şunları da vereyim. Oh.
Bunların hepsi nereden buldun sen?
Sen soyma. Üzümü niye bağını soyma. Hop. Ay bakayım. Oh, şunu da vereyim.
Oha, topla topla. Oha! Maşa, Maşa kurtardın beni.
Ay bakayım şunları da. Şunları da vereceğim. Oh, oh, topla topla topla. Ve beni görmedi duymadın bilmiyorsun, tamam mı?
Ha, tamam tamam, merak etme. Oy. <laughs> Maşa Maşa. Hop.
Evet, getirdiğiniz balları gösterin bakalım. Benim efendim. Evet, bu kadar toplayabildim.
Ben de bu kadar topladım. İşte bu kadar.
Ben ise bu kadar topladım, daha da var. Şöyle biraz daha atayım. İster misiniz arkadaşlar?
Alo alo ya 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 Fakir amca çok yaşa. Alo alo alo, şunlara bak şunlara. Görüyor musunuz, görüyor musunuz? <laughs>
İkinci oyun. Eşek arılarıyla savaş. Yanınıza birisini alıp onunla birlikte bu kovana saldırmaya cüret eden eşek arılarını yok edeceksiniz.
Beni seç Fakir amca, beni seç, beni seç Fakir amca.
Tamam gel Maşa, sen benim takım arkadaşımsın. Enes nerede?
Maşa, seni bir elime geçireyim, göstereceğim sana. Tuvaletleri temizliyorum. Of, of, bu arılarım çok pis kokuyor.
Fakir amca onun işi var işi, ben seçeceğim seni de yahu.
Allah Allah, ne işi ki acaba? Neyse tamam, hadi gidelim.
Hadi bakalım. Eşek arılarını yok edin.
Maşa Maşa bak, yukarıda eşek arısı var.
Hani bakayım. Ha, eşek ayısı ne kadar iğrenç gözüküyor. Ay hadi onu yok edelim.
Nasıl yok edeceğiz?
Ha, nasıl yok edeceğiz? Düşün başa, düşün başa. Onu silahla yok edecek.
Silah mı?
Evet. Bak şimdi Fakir amca bak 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 bak. Hop. Ay bakayım şunu. Sonra şunu da ay. Sonra şunu da ay bak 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 çıkaramadım. Ha, bunu da çıkardım. Nasıl? Hepsi iyi değil mi?
Ama bunlar hile olmaz mı?
Yardım edin! Eşek arısı beni kaptı götürüyor.
Ana Fakir amca kaçacak, kaç kaç.
Yardım edin!
Aa, bu ne böyle? Aa, gidiyor.
Ana gitti gelecek çocuk baksana.
Ay evet.
Ne yapacağız şimdi?
İstersen kullanmayayım bu silahları. Bizi de götürsün. He, ne dersin Fakir amca? He, bu silahları kullanmayayım mı? Ne dersin? Yoksa biz de böyle kaçırsın. Eşek ayısı bak bak. Çocuğu ağacı götürüyor. Bunların hepsini kullanmamız gerekiyor.
Tamam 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 Maşa ya. Kullanalım o zaman. Hadi yok etmeye gidelim.
Hadi gidelim. Gidelim Fakir amca. Oh!
Hadi bakalım arkadaşlar, şunları şöyle vuralım, öl bakalım. Aha. Aa, küçük küçük arıyı da kurtaralım. Bak bak burada, buraya saklanmış. Al bakalım şunu, rahat bırak onu. Allah.
Yardım et, yardım et.
Tamam dur dur, merak etme. E bu ne? Maşa'nın verdiği silahlar hiç hasar vermiyor bu eşek arısına. Allah Allah. Ne oluyor buna? Aa, mermileri de yok, mermi de yoktu. Hop. Aa, beni de tuttu. Maşa yardım et Maşa.
Ulan yettim, yettim, yettim Fakir amca. Yettim Fakir amca, yettim. Eşek ayısı sonun geldi. Ay bakayım şu nükleer bombayı kafana.
Nükleer silahımı dur.
Çocuklar uyanın.
Aa, Maşa, kafamıza nükleer bomba atman şart mıydı? Hareket edemiyorum.
Özür dileyim, özür dileyim Fakir amca. Ne yapsaydım?
Kafamıza nükleer bomba atmasaydın iyi olurdu.